Çok beğendim, çok tatlıydılar. Bütün oyuncular harikaydı. Oyun da güzeldi. Tiyatronun ışığı hiç sönmesin.
Çok güzel bir organizasyon olmuş. Ücretsiz olması özellikle çok güzel Dünya Tiyatrolar Günü'nde.
Çok beğendim, çok güzel. Tavsiye üzerine geldim zaten. Arkadaşım tavsiye etmişti.
Sanat her zaman önemlidir zaten toplumsal hayatımızda. O yüzden tiyatronun yeri de ayrı bir şekilde. Bu şekilde daha çok e, geliştirilmesini istiyoruz. Rica ederim.
Dünya Tiyatrolar Günü kutlu olsun.
Kutlu olsun inşallah gününüzde.
<laughs>
Biz hepimiz yıllardır Türkiye'nin, hatta dünyanın birçok yerinde sahneye çıktık. Şehir tiyatrosu, kent orkestrası, belediye bandosu kuracak vizyona sahip bazı siyasiler, idareciler çok şükür var. Tekirdağ halkını şehir tiyatrosuyla, bandoyla ve kent orkestrasıyla buluşturduğunuz için ve gerçek samimi nezaketiniz için, öyle ki provaya geldiğinde, yani bizi ziyaret ettiğinde e, yönetmene buyurun diyerek yol veren bir belediye başkanı. Çok kalpten teşekkür ederim size.
Dünya Tiyatrolar Günü'nde yirmi yedi Mart'ın bu yıl dönümünde ben üçüncü seyredişim Karmakarışık oyununun ama gayet samimi söylüyorum. Hepsi birbirinden güzel. Bu oyunda daha da ileri götürmüşler. Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Sizlerle gurur duyuyoruz arkadaşlar. Efsane tiyatro sanatçısı ve tiyatro aşığı rahmetli Yılmaz İçöz'ü de rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Birçok ödüller aldılar. Ben bu ödülleri Tekirdağ halkı adına alıyorum ve sizlerle gurur duyuyorum, tebrik ediyorum. Değerli geleceğim.
İzlemeye geleceksiniz değil mi? Tamam.